Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bileşke fonksiyon limiti ile beraber devam ediyoruz. Bileşke fonksiyon limitinde yapacağımız işlem e, şudur. Sağdan ve soldan yaklaşırken bileşke fonksiyonunu biliyorsunuz. Fog x diyelim misal. Bu ne demekti? Bunun Türkçesi neydi? F'in içinde g fonksiyonunu yaz demekti. Aynı şekilde e, gof x dediğimde de burada da g'nin içinde f'i yaz demek istiyorum. Fof x desem, fof x şeklinde yazsam bu da f'nin içinde f'yi yaz demektir. Yani ilk başta içerideki ifadeyi, ifadenin limitine bakacaksınız. Diyelim ki x bire sağdan gidiyorsa o zaman içerideki ifade olan misal gx fonksiyonunda bire sağdan yaklaşacaksınız. bire sağdan yaklaşmanın ardından bulacağınız ifadede yaklaşma geliyorsa, mesela yukarıdan yaklaştım, yandan yaklaştım, pardon aşağıdan yaklaştım şeklinde bir ifade geldi. Misal diyelim ki bire sağdan yaklaşmayı ne buldunuz? E, ikiye soldan yaklaşma buldunuz diyelim. Ardından ikiye soldan yaklaşmasına bakacaksınız f fonksiyonunun ve herhangi bir değer gelecek. Örneğin beş gibi bir değere ulaşacaksınız. Şimdi örnek üzerinden pekiştirmeye çalışalım bu dediklerimi. Diyelim iki tane fonksiyon vermiş burada gördüğünüz gibi. Limit x ikiye soldan yaklaşırken fog x'in limitini istiyor. Bakın limit x ikiye, hatta bunu yazmayayım. Yazmakla uğraşmayayım. Fog x'in limitini istiyor. Önce içerideki ifadeyi yani g fonksiyonunu ikiye soldan yaklaştıracaksınız. Bakıyorum g fonksiyonunda iki noktası burası. iki noktasından şu şekilde bir çizgi çekelim arkadaşlar. Şu şekilde bir çizgimi çektim. ikiye soldan yaklaşırsam ben bu çektiğim çizgiye nereden çarpıyorum? Buradan çarpıyorum. ikiye soldan yaklaştım, çarptım. Nereye denk geldi? Bir noktasına denk geldi. Peki ben bir noktasına nereden çarptım? Aşağıdan çarptım. Bir noktasını aşağıdan çarptıysanız birin üzerine eksi atacaksınız. Yani e, burada da f fonksiyonunda bire soldan yaklaşma olacak. Yukarıdan çarpsaydım birin üstüne artı atacaktım. Bu da bire soldan yaklaşmak olacaktı. Gelelim f fonksiyonunda bire soldan yaklaş diyor. Biri şöyle çizgimi çektim. bire soldan yaklaştığımda bakın yukarıdan çarptım. Nereye çarptım? üçe çarptım. Hocam yukarıdan çarptınız üstüne artı at, e, atmanız gerekmiyor mu derseniz de bu bir sonuç olduğu için gerek yoktur arkadaşlar. Direkt cevabın üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani cevapsa direkt üç olduğunu söyleyin. Ama fonksiyon içinde fonksiyon devam ediyorsa o zaman yukarıdan geldiğim e, belli olsun diye üçe sağdan yaklaşmayı yazardım. Ama sonuca ulaştığım için üçü direkt yazdım. Demek ki A seçeneğinin cevabı üçmüş. Şimdi gelelim B seçeneğine. Şurayı bir sileyim. İzninizle şurayı bir sildim. Bu sefer ikiye sağdan yaklaştı. Aslında burayı silmeyelim. Şu kalsın. Gene duvarımız kalsın.
Şimdi öncelikle öncelikle şöyle yazdım. ikiye sağdan yaklaş. Yani g fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşacağım önce. ikiye sağdan yaklaşırsam nereye çarpıyorum? dörde. Ama yukarıdan çarpıyorum. O zaman dördün üzerine artı atacağım. Bu da f fonksiyonunda dörde sağdan yaklaşmak demektir. F fonksiyonunu şöyle duvarımızı, çizgimizi çektik. Sağdan çarptığımda beş noktasına ulaşıyorum. Demek ki bunun da limiti beşmiş. C seçeneği diyor ki fog x, fog x fonksiyonunun x eşittir iki noktasına limiti var mı? Soldan yaklaştım üç çıktı. Sağdan yaklaştım beş çıktı. Sağ ve sol limitler birbirine eşit değil. O halde limiti yok diyeceksiniz. Peki burada benim söylediklerimin özeti var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz tekrar. Gelin bir de kırk sekizinci sorudan bir başlayalım. Bakın burada bir parçalı fonksiyon yok. X de polinom fonksiyonu. F fonksiyonu da G fonksiyonu da polinom fonksiyonu. Polinom fonksiyonlarında direkt yerine yazmanız yeterliydi. Yani burada fog x diyor ya. Fog x ne demekti? F'in içinde G'yi yaz demekti. F'in içinde G'yi yazarsanız siz X gördüğüm yere de ne yazıyorum? Eksi ikiye gittiği için eksi iki yazıyorum. G eksi ikiyi bulalım. G eksi ikiyi bulalım. Eksi ikinin karesinden dört. Eksi iki eksi bir geliyor. E, çıkartırsam bir geliyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? İçeride bir olmuş oluyor. Yani f bir olmuş oluyor. X gördüğüm yere de f fonksiyonu da bir yazıyorum. birin küpünden bir, eksi iki çarpı birden eksi iki artı bir. bire artı birden iki, eksi iki cevap sıfır olarak ortaya çıkmış oldu. Evet, gelelim kırk dokuzuncu soruya. Bu e, konunun özeti gibi bir soru aslında. İki tane fonksiyon, parçalı fonksiyon grafiğini ne yapmış bizlere vermiş. Diyor ki A seçeneği limit x ikiye giderken f of x'in limitini bul. A seçeneğinden başlayalım. Ne yapacağım? Hem sağdan hem soldan yaklaşmam lazım değil mi? Parçalı fonksiyon olduğu için. Sağdan yaklaşıyorum. F'in içinde f'i yaz demektir bu. X gördüğüm yere iki yazarsam, ikiye sağdan yaklaşma yazarsam daha doğrusu. Dur şurayı düzgün yazalım. Bu şekilde ikiye sağdan yaklaşmadır bu. F fonksiyonunda iki burası. ikiye şöyle çizgimi çektim. Sağdan yaklaştım. Hop, nereye çarpıyorum arkadaşlar? Eksi iki noktasına. Nereden çarpıyorum? Aşağıdan çarpıyorum. Aşağıdan çarpıyorsam eksi ikinin üzerine eksi atacağım. O halde bu bitmedi. F fonksiyonunda eksi ikiye soldan yaklaş diyor. Şu şekilde eksi ikiden şöyle duvarımızı, çizgimizi çektik. Soldan yaklaştım. Kime çarptım? iki noktasına çarptım. Aman diyeyim, ikiyi yukarıdan çarptım hocam. iki üzeri artı diyebilir miyim? Dersin ama bu sonuç olduğu için direkt iki yazabilirsiniz. Limiti ikidir diye.
Geldim bir de soldan yaklaşalım. ikiye soldan yaklaşmaya. Gene f'in içinde f'i yazalım. F'in içinde f'i yazıyorum. ikiye soldan yaklaşıyorum. ikiye soldan yaklaşmak demek arkadaşlar. iki noktası buraydı bakın. Şuraydı. Soldan çarptım. iki noktasına denk geldi. Soldan çarptım. Değil mi? Şu şekilde fonksiyonu görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Şu şekilde gösterelim. Ee, soldan çarptım. ikiye denk geldim ama ikiye yukarıdan çarptığım için ikinin üzerine artıyı yapıştırdım. Peki ikiye sağdan yaklaşmak demekti. iki burasıydı. Sağdan bir çarptım. Eksi ikiye denk geldi değil mi? Fonksiyonu şurada görün arkadaşlar. Şurada fonksiyonumuz var. Eksi iki, ikiye sağdan çarptım. Eksi iki noktasına denk geldi. Peki soruyorum. Sağ limit sol limite eşit mi? Hayır. Biri iki çıktı. Diğeri eksi iki çıktı. O zaman diyeceksin ki limit x ikiye giderken f of x'in limiti yoktur diyeceksin. Sağ limit sol limit eşit değilse yoktur diye cevabı yapıştıracaksın. Burayı sileyim hemen. Bu şekilde. Bir de B seçeneğine bakalım beraber sizde. Bir saniye bekletiyorum. Yani burada yapacağın içeriden başlayıp dışarıya doğru. Zaten bileşke fonksiyon amacı da o değil midir? İçeriden başla, içeriği bul, dışarıya doğru git demekti. Bu şekilde biz de fonksiyonumuzun limitlerini buluyoruz. Evet, neyse siyah aldım bu sefer. Bak, fog x'i soruyor. B seçeneği fog x'i yazıyorum. Ee, f'in içinde g'yi yaz demektir. Ne yazıyorum? Bu sefer ikiye sağdan yaklaşarak başlıyorum. Tamam mı? ikiye sağdan yaklaşıyorum. Tabii bunların limitini falan yazın. ikiye sağdan yaklaşırken e fonksiyona baktım. iki burası. Sağdan bir çarptım. Hop. Kime geldi? Eksi bire geldi. Eksi biri aşağıdan çarptığınız için eksi birin üzerine eksi atacaksınız. Geldim buraya. Eksi bir noktası burası. F fonksiyonunda. Soldan çarpıyor. Soldan bir çarptım. Nereye denk geldi? ikiye denk geldi. Sağ limit ikiymiş. Sol limite bakıyorum. Bu sefer ikiye soldan yaklaşıyorum. Şu şekilde. ikiye soldan yaklaşırsam G fonksiyonunda ikiye soldan yaklaştım. Hop çarptım. Nereye denk geldim? iki noktasına. Aşağıdan çarptığınız için ikinin üzerine eksi atıyorsunuz. Peki f fonksiyonuna geliyorum. ikiye nereden çarpıyorum? Soldan çarpıyorum. Nereye denk geliyor? ikiye denk geliyor. Cevap çıktı. iki, iki. Sağ limit sol limite eşit. O zaman gönül rahatlığıyla limit x ikiye giderken fog x'imiz vardır ve cevabı ikidir diyebilirsiniz. Evet, şimdi de gelelim C seçeneğine, yani gof x'e. Burada da hadi bu sefer limiti yazalım. Burada, burada da yazmamız lazımdı da. Neyse, limit x ikiye sağdan yaklaşalım. Bu sefer g değil mi?
G'nin içinde f'i yaz demek istiyor. Gof x'i soruyor. G'nin içinde f'i yazıyorum. Şu şekilde. Bu da G'nin içinde e, f'e ikiye sağdan yaklaş. F fonksiyonuna ikiye sağdan yaklaş. ikiye sağdan yaklaşırsam hop kime çarptım? Eksi ikiye ama aşağıdan çarpıyorsun. O zaman eksi ikiye soldan çarptığını söyleyeceksin. G fonksiyonuna geliyorum. Eksi iki burası. Eksi ikiyi şöyle çizdim. Eksi ikiye soldan çarparsam hop kime denk geliyor? üçe denk geliyor. Demek ki sağ limit üçmüş. Sol limite bakalım. Limit x ikiye soldan yaklaşsın. Gene G'nin içinde tabii f'i yazıyorsunuz. Ne oluyor? G'nin içinde f'i yazdım. ikiye soldan yaklaşacağım. iki neresiydi? Burasıydı. Soldan yaklaşırsanız ikiye denk gelir. Ama yukarıdan yaklaştığınız için ikinin üzerine f'ten kurtuldunuz bu arada. ikinin üzerine ne yapacaksınız? Artı atacaksınız. Bu da g fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşmak demekti. G fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaşırsanız bakın burada iki noktasına sağdan yaklaştım. Nereye denk geldi? Eksi bir noktasına denk geldi. O halde sağ limit üç, sol limit eksi bir farklı çıktı. C seçeneğindeki limit de yoktur diyoruz. Evet, ellinci sorudan devam ediyorum. İki tane fonksiyon yine vermiş. F ve G fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiştir diyor. Buna göre diyor limit x ikiye giderken f x'in limitinin var olup olmadığını bize soruyor. Şimdi öncelikle sağ ve soldan yaklaşacağız. Önce sağdan yaklaşarak başlayalım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken G'nin <clears throat> içinde f'i yaz demektir. Burada da f'in f'e ikiye sağdan yaklaşacağız. iki burası arkadaşlar. Şu şekilde çizdim. ikiye sağ, sağdan bir çarptım. Nereye denk geldim? ikiye. Yukarıdan çarptığınız iki için ikinin üzerine artı atıyorsunuz. Bu ne demek? G, G fonksiyonunda ikiye sağdan yaklaş diyor. G fonksiyonunda ikiyi çizdim. Şöyle sağdan bir çarptım. O kime denk geldi? bire denk geldi. Şimdi bir de soldan yaklaşalım. Limit x ikiye soldan yaklaşalım. G'nin içinde fx'i yazıyorum tekrar. G'nin içinde ikiye soldan yaklaşıyorum. G'nin içinde f'e ikiye soldan yaklaşırsam şuradan hop çarptım. Nereye çarpıyorum? bire. Yukarı, aşağıdan çarptığım için bire ne yapacağım arkadaşlar? Üzerine eksi atacağım. Peki hemen g fonksiyonuna bakıyorum. Şöyle sileyim hatta. G fonksiyonu da şu, bir şurası, bir burası. Soldan çarparsanız hop nereye denk geliyor? bire denk geliyor. Bunun da cevabı birmiş. Sağ limit bir, sol limit bir. O zaman bunun limiti vardır ve birdir diyeceksiniz. Geçiyorum elli birinci soruya. F fonksiyonu grafiğini vermiş. ikiye sağdan yaklaşırken F of x'i, yani f'in içinde f'i yaz diyor. F'in içinde f'i yazıyorum. ikiye de sadece sağdan yaklaşıyorum. Dikkat. ikiye sağdan yaklaşırsam ikiyi çizdim. ikiye sağdan bir çarptım, hop bire denk geldi. Aşağıdan çarptığım için birin üzerine eksiği attım. Bu da bire soldan yaklaşmak demekti. Şöyle çiziyorum. bire soldan bir çarptım, hop nereye geliyor arkadaşlar? üçe denk geliyor. Demek ki bunun cevabı da üçmüş diyeceksiniz. elli ikinci soru. Güzel sorulardan bir tanesi. Hem fonksiyon, parçalı fonksiyon şeklinde veriyor. İki fonksiyonu da. E, elli üçüncü soruda da, da göreceksiniz. Hem parçalı fonksiyon şeklinde verecek hem de grafiği şeklinde verecek. O şekilde sorularla da karşılaşabilirsiniz. Şimdi <clears throat> öncelikle şöyle büyütelim. İki tane parçalı fonksiyon var. A seçeneği diyor ki limit x sıfıra soldan giderken g of x'i bul. Bir de sağdan giderken g of x'i bul. Önce soldan giderken yukarıda bulalım. Tamam mı? G'nin içinde f'i yaz demekti. G'nin içinde f'i yazıyorum. Sıfıra nereden yaklaşacağım? Sağdan yaklaş. Pardon, soldan yaklaşacağım. Değil mi? Soldan yaklaşma vermiş ilk başta. Soldan yaklaşacağım. Şimdi f'e so, e, soldan yaklaşmak demek ne demek? Bakın şimdi soldan. E, sıfırdan küçük olması demektir bu. Eksi sıfır virgül bir şey gelir. O da şurası oluyor. X'in sıfırdan küçük olduğu. Yani x artı üç oluyor. X gördüğümüz yere sıfıra soldan yaklaşma yazıyorum. Bir de artı üçüm var. Bu ne demek oluyor peki? Sıfıra soldan yaklaşmak eksi sıfır virgül sıfır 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 bir gibi bir şeydir. Artı üç ile topluyorum. Bu da iki virgül dokuz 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 gibi bir şey yapar. Bu da üçün iki virgül dokuz yüz doksan dokuz devam eder tabii bu. üçün neresindedir? Solundadır. Tamam mı? O zaman içerideki ifade ne oldu? üçün solundaki ifade oldu. Veya şunu söyleyebilirsin. Hocam bu sıfıra soldan yaklaşma. üç ile topluyorsun. Normalde sıfır ile üç toplarsanız üçtür. Ama sıfırdan küçük bir değerle toplarsam üçten küçük bir değer gelecektir. O da üçün solundadır diyebilirsin. Peki üçe soldan yaklaşma G fonksiyonunda bu beş değil ha. beş gibi göründü bir an gözüme. üçe soldan yaklaşma arkadaşlar e, nedir? iki virgül doksan dokuz mesela. iki virgül doksan dokuz ikiden büyük olduğu için x artı ikiye bakacaksınız. X gördüğümüz yere üç yazacaksınız. Artık sonuca gidiyorsunuz. üçe soldan yazmanıza gerek yok. üç yazıyorsunuz. Artı iki toplarsanız beş cevabı geldi. Yani şu ilk kısım, şu kısım beşmiş. Cepte kalsın. Sonra burayı şöyle bir hafif silelim mi? Bir hafif silelim. Çünkü buraları biraz karalayalım. <clears throat> Şimdi geldim diğerine. Sağdan yaklaşma. Yani G'nin içinde F'e sağdan yaklaş diyor. F'e sağdan yaklaşmak ne demek? Sıfıra sağdan yaklaşmak daha doğrusu. Ne demek ona bakalım. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşmak demek şu kısım oluyor değil mi? F fonksiyonunda. Yani üç artı iki. üç çarpı sıfıra sağdan yaklaşma artı ikidir.
Şimdi normalde üç çarpı sıfır sıfırdır. iki ile toplarsan iki gelecektir. Ama bu sıfırdan büyük bir sayıyla çarptığın için ikinin sağı, yani iki virgüllü bir sayı gelir. Niye? Diyelim ki sıfır virgül sıfır bir ile çarpıyorsun. üç ile sıfır virgül sıfır biri çarp sıfır virgül sıfır üç yapar. Topla iki virgül sıfır üç yapar. O da ikinin sağ tarafına tekabül eder. Yani şurası ne olmuş oldu? G'nin içinde ikiye sağdan yaklaştı. ikiye sağdan yaklaşırsam şuna denk geliyor arkadaşlar. Büyük olduğu ikiden, ikinin ikiden büyük olduğu derler. Yani x artı ikidir. E sonuç olduğu için direkt yerine yazmanız yeterlidir. iki artı ikiden buradan da cevap dört geliyor. Yani burası da dört geldi. beş artı dörtten de cevap hop dokuz geldi. A seçeneğini, A sorusunu bulmuş olduk yani. Gelelim arkadaşlar bir de B sorusuna. B sorusunu. Onu da aşağıda yapayım hadi. Şurayı sileyim ama. Aşağıda yapayım. B'de iki çarpı. Önce ne? F'in içinde G'yi yaz. üçe sağdan yaklaş. Yani beş eksi üçe sağdan yaklaşma. Tamam mı? üç yerine yazdım. üçe sağdan yaklaşmayı. Peki soruyorum. beş eksi üçe sağdan yaklaşma ne demek? Yani beş eksi aslında üç virgül sıfır bir gibi bir şey demek. O da aslında bir virgül doksan dokuz gibi bir şey yapar. Bu da ikinin solundaki bir sayıdır. Veya şunu söyleyebilirsiniz. Hocam beşten üç çıkarsam ikidir. Değil mi? ikidir. Ama üçten daha büyük bir sayıdan çıkartıyorum. O zaman daha küçük, daha da ikiden daha da küçüktür değil mi? Çünkü üçten büyük bir sayı, e, üçten büyük olacak bu sayı. beşten çıkardığım sayı üçten büyük oluyor. O zaman tam iki olmaz. ikiden ikinin solundaki bir sayı olacak. O şekilde yorum yapabilirsiniz. Bu ne olur? iki çarpı ikiye şöyle, hatta f'i unutmayalım, aman f'i unutuyoruz. F fonksiyonu yazıyorum. Hop, G ikiye soldan yaklaşacak. Tamam. G ikiye soldan yaklaşsın. Yani şu arkadaş mı? Evet. ikinin soludur bu. X kare artı bir. O halde yazıyorum. Bak G ikiye soldan yaklaşma. iki eksi, yani ikiye soldan yaklaşmanın karesi artı bir demek. Gördüğünüz gibi. E ikinin karesi normalde dörttür. bir ile toplarsın beştir. Ama sen ikiden daha küçük bir sayının karesini alıp topluyorsun. O zaman beşin soludur bu. Yani mesela e, diyelim ki bir virgül doksan dokuzun karesini alıyorsun. üç virgül doksan dokuz geliyor. bir ile topluyorsun. dört virgül doksan dokuz yapıyor. O da beşin solu demektir. Tamam. Yazıyorum hemen. iki çarpı şöyle beşin solu demek olduğu için şöyle yazdım. Şöyle karışmasın diye bu şekilde atalım. beşin solu dedik. Şimdi beşe soldan yaklaşma. Ya beşe soldan yaklaşma dört virgül doksan dokuz gibi bir şey. O da sıfırdan büyük olduğu için üç x artı ikiye tekabül ediyor. Yani x gördüğün yere beş yaz artık. X gördüğümüz yere beş yazarsam iki çarpı üç çarpı beşten on beş. iki ile topla on yedi geliyor. iki de dışarıdaydı. iki ile de on yediyi çarp otuz dört gelmiş oldu. Yani şu sol taraftaki limit otuz dört çıktı arkadaşlar. Bir sağ taraftaki limite bakalım.
bire sağdan yaklaşacağız. G'nin içinde f yazıyorum. bire sağdan yaklaşma eksi bir geliyor. Bu da ne olur? bir virgül sıfır birden bir çıkar gibi bir şeydir bu. O da ne yapar? Aslında sıfıra sağdan yaklaşmak olur. Değil mi? Çünkü bir virgül sıfır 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 birden bir çıkartıyorsun. sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi bir şey gelir. Bu da sıfırın sağ tarafındaki bir sayıdır. O yüzden sıfıra sağdan yaklaşma olur. F fonksiyonuna geliyorum. F fonksiyonunda sıfıra sağdan yaklaşma şurasıdır. O da üç x artı ikidir. Değil mi? Şuraya yazayım, hatta aşağıda düzeltirim. F sıfıra sağdan yaklaşıyorum. O da üç çarpı sıfıra sağdan yaklaşma artı iki oluyor. Hatta bunu yukarıda yapmıştım ben, değil mi? Hatta ne bulmuştuk? ikiye sağdan yaklaşma bulmuştuk. Direkt yazalım ya. ikiye sağdan yaklaşma. Peki. Bu ne oldu? ikiye sağdan yaklaşma oldu. ikiye sağdan yaklaşmaya bakıyorum G fonksiyonunda bu sefer. ikiye sağdan yaklaşma şurasıydı. Şurasıydı. Yani x artı iki. Sonuca gittiğim için direkt x gördüğüm yere iki yaz. iki artı ikiden hop burası da ne geliyor? dört geliyor. Şu kısmı da ne bulduk? dört bulduk. otuz dörtten de dörtü çıkar. Cevabın otuz olduğunu ne yapmış olduk arkadaşlar? Görmüş olduk. Evet, elli üçüncü sorumuz bununla ilgili son sorumuz aslında. Dediğim gibi bir parçalı fonksiyon vermiş. Bir de gx fonksiyonunu vermiş bize. Şimdi f'nin içinde g yaz, g'nin içinde f yaz. Fog off. Fog off, go fog diye şeklinde vermiş fonksiyonlarımızı. Yani h da verebilirdi burada. Tabii. Silgiyi alamadım. Bir de öncelikle birincisinden başlıyorum. Bak. bire sağdan yaklaşma diyor. F'in içinde G'yi yaz. G'nin içinde F'i yaz. Ve içerideki en içteki F'e bire sağdan yaklaş. Bunu doğru mu yazdım? Bir tane daha mı lazım? Şöyle aynen. Şu şekilde. Tamam. Şura bire sağdan yaklaşacağız. Geliyorum. F fonksiyonunda bire sağdan yaklaşmaya bakın beraber yapalım. Şöyle bire sağdan yaklaşma. Birden büyük sayı olduğu için hop şuraya bakıyorsunuz. O da iki çarpı x, x dediğim bire sağdan yaklaşma artı bir. Normalde iki çarpı bir ikidir. bir ile toplarsın üç gelir. Ama birden büyük bir sayıyla çarpıp topladığın için bu üçe sağdan yaklaşma. Yani üçten büyük bir sayı gelecektir burada. Direkt otomatik artık yapalım. Yazıyorum. <clears throat> Ne oluyor bu? G şöyle üçe sağdan yaklaşma oluyor. G fonksiyonunda üçe sağdan yaklaşalım. G fonksiyonu bu. üçü şöyle çizdim. Sağdan yaklaştım. Hop çarptım. Nereye çarptım? bire çarptım. Yukarıdan çarptığım için bu da ne oluyor? Yukarıdan bire çarptığım için birin üstüne artı atıyorum. Bir de hocam biz zaten bire sağdan yaklaşmayı bulduk. Ne bulduk? üçe sağdan yaklaşma bulduk. Ama cevaba ulaştığın için direkt üç yazacaksın. Cevaba yani sonuca ulaştığın için direkt üç yazıyorsun. Bu da üç olduğunu söylemiş. Doğru söylemiş. Birincisi doğru. İkinciye geliyorum. İkinciye geliyorum.
bire soldan yaklaş. F'in içinde G, G'nin içinde gene F yazıyorum. Bu sefer bire soldan yaklaşmayı yapıyoruz. Şimdi bire soldan yaklaşma. Gel gene yukarıdan yapalım. bire soldan yaklaşmayı yazdım. iki diyorum pardon. bire soldan yaklaşma şu, değil mi? X'in birden küçük olduğu kısım. Yani x eksi üç. bire soldan yaklaşmadan üç çıkar diyor yani, değil mi? Peki soruyorum. birden üç çıkar normalde nedir? Eksi ikidir. Ama sen bire soldan yaklaştığın için, birden küçük bir sayıdan üç çıkardığın için o eksi ikiden daha küçük bir sayı gelecektir. O yüzden eksi ikinin üzerine eksiyi attım. Geliyorum burada yerine yazıyorum. F'in içinde G, G'nin içinde de eksi ikiye neyi var? Soldan yaklaşma var. Peki G fonksiyonuna geri geliyorum. Eksi ikiyi şöyle çizdim. Eksi ikiye soldan yaklaştığınız zaman nereye denk geliyor? Eksi üçe denk geliyor. Ama eksi üçe nereden yaklaşıyorsunuz? Yukarıdan çarptığınız için eksi üçün üzerine artıyı atıyorsunuz. Peki. Çok mu attım onu? Yok, tamam. Neyse. Ee, geldim eksi üçe sağdan yaklaşma. Eksi üçe sağdan yaklaşsan ne olur? Eksi üç birden küçük bir sayıdır. Sağ ne olur? Eksi, eksi iki virgül doksan dokuz olur. Gene birden küçüktür. Yani nereye bakacaksınız? X eksi üçe bakacaksınız. X gördüğünüz yere eksi üç yazacaksınız. Eksi üç, eksi üç daha eksi altı cevabına ulaşıyorsunuz. Bu da zaten eksi altı olduğunu söylüyor. iki numarada doğruymuş. Geldim son numaraya. Tabii buraları biraz temizleyelim. Değil mi? Tamam. E, Gofok diye şeklinde vermiş. Üçüncü şıkkı şöyle yazdım. F'in içinde diyorum alışmışım. G'nin içinde bu sefer. G'nin içinde F'i yaz. F'in içinde tekrar G'yi yaz. Peki sıfıra soldan yaklaşacakmışız bu sefer. Evet, şu şekilde sıfıra soldan yaklaştığı vermiş. G fonksiyonuna sıfıra soldan yaklaşırsam bak sıfır bura. Tam çizemedim ama siz buranın düz olduğunu varsayın lütfen. Sıfıra soldan. Sıfıra soldan çarptım, hop kime denk geldi? bire denk geldi. Ama bire aşağıdan çarptım. O halde ne oluyor? F'in içinde bire soldan yaklaşma oluyor. F'in içinde bire soldan yaklaşmayı bulduk aslında. Ne bulduk? Eksi ikiye soldan yaklaşma bulduk. E direkt yaz. Eksi ikiye soldan yaklaşmadır bu. Tekrar tekrar bulmanın anlamı yok. Peki eksi ikiye soldan yaklaşırsam, eksi iki burası arkadaşlar. Soldan yaklaşırsam hop kime çarpıyorum? Eksi üçe çarpıyorum. Bunun da de cevabı eksi üçmüş. Zaten bize de eksi üç olduğunu vermiş. Demek ki üçüncü öncül de doğru. Tüm öncüller doğruymuş. O halde cevabımız hepsi diyebiliriz. Evet, bileşke fonksiyonunu da hallettik. Diğer videomuzda limitte belirsizlik durumlarına geçeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.